Merhaba sevgili izleyiciler, bugün sizlere adaçayının sağlık faydaları ve dikkat edilmesi gereken noktalar hakkında bilgi vereceğim. Ada çayı, officinalis adıyla bilinen bir bitki türüdür ve ballıbabagiller familyasından gelir. Tıbbi ve aromatik bir bitki olan adaçayının yaygın olarak bilinen faydaları arasında antioksidan ve antimikrobiyal özelliklerinin bulunması, üst solunum yolu enfeksiyonlarına karşı koruyucu olması, cilt sağlığını desteklemesi ve sindirim sistemi problemlerini iyileştirmesi yer alır. Ada çayı, içeriğindeki polifenoller, vitaminler ve mineraller sayesinde birçok rahatsızlığın tedavisinde kullanılır. Menopoz belirtileri, kolesterol ve kan şekeri seviyelerinin düşürülmesi, hafıza güçlendirme, cilt bakımı gibi alanlarda da etkilidir. Ancak ada çayının tüketilmesi gereken durumlar da vardır. Özellikle gebelik ve emzirme dönemindeki kadınların, altı yaşından küçük çocukların ve kronik hastalığı olan kişilerin adaçayı tüketimi konusunda dikkatli olmaları gerekir. Ayrıca, planlanan ameliyatlar öncesinde ve sonrasında adaçayı dahil olmak üzere bitkisel ürünlerin kullanımı hekim kontrolünde yapılmalıdır. Unutmayın, adaçayı gibi bitkisel çayların aşırı tüketimi sağlık sorunlarına yol açabilir. Bu nedenle dengeli ve ölçülü bir şekilde tüketilmesi önemlidir. Sağlıklı yaşamınız için bitkisel ürünlerin kullanımı konusunda hekiminizden veya bir uzmandan bilgi almayı ihmal etmeyin. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.